Başlıklı panelimize hoş geldiniz. Ben Turgut Tokgöz, İlaç Endüstrisi İşverenler Sendikası Genel Sekreteriyim. Sendikamız adına da sizleri saygıyla selamlıyorum. İstanbul Ekonomi Zirvesi yetkililerine de bu nazik davetleri için teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Bugünkü panelimizde birbirinden değerli dört konuşmacımız var, katılımcımız var. Ben çok kısa izin verirseniz kendilerini tanıtmak istiyorum. Kadın panelistlerimizden başlayacağım. Sayın Pınar Akalın, moleküler biyolog. Kimya ve biyoloji lisans derecelerini Massachusetts, moleküler biyoloji ve genetik yüksek lisansını ise Michigan Üniversitesi. Akalın, ABD ve Singapur'da genom ve biyoteknoloji projelerinde çalıştı. 2009 yılında İTÜ Arı Teknokent'te kurduğu Centromer DNA teknolojilerinde sağlık ve gıda güvenliği alanında.